Neyse oyuncağımla oynayayım bari. Da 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 ben seni çok seviyorum. Hadi evcilik oynayalım. Şimdi ben marketçiyim. Sen de müşterisin. Hadi gel buradan. Merhaba, ben kalem almak istiyorum. Kalem alacağım. Tabii ki de kalem alabilirsiniz. Gelin ben ama e, atayım. Evet. Ha, tamam, parasını verin. Benim param yok. Tamam, alsın, bir şey olmaz. Anne bu sesler ne ya? Çok rahatsız oldum. Benim kızımı kimse rahatsız edemez. Katya git şu Ali'ye bak. Daha fazla ses yapmıyorsun. Minik kuşum rahatsız oluyor. Tabii, tabii canım. Ali'cim biraz sessiz olmanı söylüyorlar. Ee, sesin çok geliyor içeriye. Tamam Katya abla, ben sessiz oluyorum. Hadi bakalım. Ben onu uyardım ve bir daha ses yapmayacak. Buradan bakalım. Neyse ya. Benim iştahım kaçtı. Anne ben piyanomu çalacağım. Benimle eşlik eder misin? Tabii ki de canım kızım. Ben üstümü değiştirip geliyorum. Ay şuna bak. Kapını kapat ya, rahatsız oluyorum. Aç şu kapıyı ya, bir açık dursun bari. Uf, oyuncaklarım da çok azalmış ya. Yeni oyuncak almam lazım bir an önce. Piyano çalmak için. Ya kapat şunu ya. Hadi anneciğim gideyim. Oyuncaklarımı da açayım. Anne benim bu oyuncaklarımdan çok az kalmış. Yenisini alırız değil mi? Tabii ki de alırız canım kızım. Hadi bakalım sen çal, ben de dinliyorum. Dı dı ya da ya da ya ya da da.
Çok güzel çalıyorum değil mi anne? Evet kızım, çok güzel çalıyorsun, evet. <laughs> Evet anne, ben çok güzel çalıyorum. Neyse artık alışverişe gideyim ya, yeter ya. Tamam kızım. Ne istiyorsun bugün, ne alacaksın? Tabii ki de fare oyuncaklarından alacağım. Tamam kızım, ama onlardan çok fazla var değil mi? Onlardan almasan da olur. Anne ben ondan almak istiyorum. Tamam kızım ya, gel. En sevdiğimi de yanımda götüreceğim tabii ki de. Gel bakayım. Bunu yanımda götürmek istiyorum. Kızım onu elimizde yük etmesek şimdi. Bu yanımda götüreceğim. Tamam kızım, bari çantanı koy. Acaba hangi çantamı götüreceğim? Bunu seçtim. Anne benim lila çantam nerede? Kızım ben onu bayağıdır arıyorum ama bulamadım. Kaybolmuş yani. Bulursak ya da bulamazsak ben sana yenisini alayım. Tamam anne. Hadi oyuncağını koyayım şuraya. Aa, oyuncağın içine sığmadı. Galiba oyuncağın biraz fazla büyük. Neyse ben onu elimde taşıyayım. Okul çantamı da şuraya koyacağım. Anne aslında ben bu çiçeği pek sevmiyorum. Hem de soymuş. Sen bunu al. Bunu başka bir yere kaydır ya da şuraya kaydıralım. Ben ben okul çantamı buraya koyayım. Aa, anne bak buradan parfüm çıktı. Çantamızın içine hediye koymuşlar. Tamam ben bunu sevdim ya. Güzel kokuyor. Tamam o zaman belki bu da şu çanta açık değilmiş be eşek ya. Kapansana. Anne çantam kapanmıyor. Neyse. Ay bu dergi de çok güzel. Hayran. Kızım ben bunu alayım mı? Senin yaşına uygun değil. Tamam anne. Pişt, abi. Yeni dergime hemen bakacağım. Çok bakarsın.
Kızım ben diyorum ki şöyle hani çıkmışken şu e, Eziye'de birkaç parça bir şey alsak. Vay ya bilemedim şimdi ya. Bir düşünmem lazım. Anne sen bunu taşıyorsun. Ee, bakayım be, onu alırsak bana şu kadar kayıyor. Bunu alırsak bana o kadar kayıyor. Tamam ya, ayırırız birkaç bir şeyler ama birkaç. Tamam kızım, alırız alırız. Gel bakalım. Gel gidelim.